Hamza, sen bu yemeği daha önce hiç yedin mi?
Hayır hocam, ilk defa görüyorum.
Evet, şahane bir yemek. Osmanlı mutfağından zirva. Kuzu etinden yapılıyor. Tercihen erkek kuzu ve ön koldan yapılıyor. Ön kolu alıp uzun süre odun fırında pişiriyorsun. Sonra da bunun içine kavrulmuş badem, kuru erik, kuru üzüm, kuru kayısı gibi lezzetler ekliyorsun. Hatta belki birazcık da tatlı baharatlarla, mesela tarçın gibi aynı zamanda bunu lezzetlendiriyorsun. Üzerini servis ederken de kavrulmuş karamelize soğanla beraber ikram ediyorsun. Hafif sulu, tiftik tiftik ayrılmış bir et, çok keyifli, çok zengin. Niye peki böyle? Yemeklere asidite vermek için, biraz ekşilik vermek için o dönemde kullanılan şey kuru meyvelerdi. Onun için etler bugün salçayla pişen yemeklerin çoğunda eskiden kuru meyvelerle pişiriliyordu. Bugün hala bunun küçük küçük izlerini görüyoruz. Mesela bazı sarmalarımız içinde kuş üzümü kullanıyoruz gibi. Bu da zirva tam anlamıyla Osmanlı döneminin zengin, lezzetli imparatorluk olduğu için birçok farklı lezzeti bir araya getiren bir yemeği. Evet, hemen şöyle tadıyorum. Bakar mısınız? Et lime lime ayrılıyor. Kuru yemişlerden bir doku geliyor. Kuru meyvelerden tatlılık ve asidite geliyor. Sulu, lezzetli, hafif ama bir o kadar da zengin. Zirva unutulmaması gereken bir Osmanlı kültürünün mirası.